Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda da kız bebekler için yaptığım çok şık bir patiğin yapılışını anlatacağım sizlere. Yapılışı yine çok kolay, çok çabuk örülüyor. Günde bir çift örüp bebeğinize ya da torunlarınıza giydirebilirsiniz arkadaşlar. Bu yine 6 aylıkla 1 yaş, 1,5 yaş arası bebeklerde kullanabilirsiniz. Bunu yapmak için iki rengim var. Bir lila, bir de beyaz ipim var. 3-3,5 numarada şişim var arkadaşlar. Ben bunu 28 ilmekten başladım. Şöyle şişimi alıp ipimle başlayalım. 9, 20, 26, 27, 28. 28 ilmeği haroşa olarak örüyorum. 8-10 ilmek kalana kadar. Ondan sonra beyaza geçiyorum. 2, 4, 6, 8. Şu 3 ilmeği de beyaz olarak götürüyorum ben. Bu rengi koymak istemezseniz arasına siz 2 ilmeği düz olarak götürün. Arada 8 ilmek bırakın 2 ilmekten sonra.
3 tane beyaz ördüm. Devam 8 ilmeği haroşa olarak örüyorum. Bu 8 ilmek patiğimizin tabanı olacak. Tekrar beyazı örüyorum. Aynı şekilde ters olarak örüyorum. Burada düzünde düz olarak öreceğiz beyazları. Kenar ilmeklerini düzünden örüyorum. Geri dönüp ters örgüye devam ediyorum beyazlara kadar. Beyazı lilanın arkasından dolaştırıyorum ki düzgün olsun diye. Patimizin düzünde beyazları düz örüyorum. Tersinde yine ters örgü olarak devam örüyorum. Patiğimi bu şekilde 14 sıra örüyorum. 15. sırada ön ayrımı yapacağız. Böyle bu şekilde 14 sıra örelim. Beyazı götürerek burada 14 sıra örelim. 14 sıra haroşamı yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan 11 ilmek bitireceğim.
Bununla 11 oluyor. Beyazıma 5 ilmek kala bunu bitirdim. Burasını düz örgü yapacağım artık. Burada 2 ilmeği daha düz örgü yapıp 6 ilmeği yine ters örgü yapıyorum. Geri döndüm, ilk ilmeğimi örmeden aldım, 6 ilmek geri döndüm. Burada tersinde bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Burada örerek geçtim arkadaşlar ilmekleri. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Gerisini düz örüyorum. Beyazları da düzünden örüyorum. Patimin düzü burası. 2 ilmek daha düzünden örüp gerisini ters örgü yapıyorum. Patiğimizin şurasını yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Bunları böyle örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada 2, 4 beyaz alan beraber 6, 8, 9 ilmeği düzünde düz örüyoruz. Tersinde ters olarak örüyoruz bütün ilmekleri. Bunu da böyle şu haroşa sıralarını sayalım. Şuradaki 11 sıra olduktan sonra tekrar ilmek atacağız şişimize, bu tarafı gibi tekrar öreceğiz. Böyle 11 sıra örelim. 11 sıra da böyle ördüm arkadaşlar. Şimdi buradan şişime 11 ilmek atıp devam öreceğim. Patiğimizin şöyle ön tarafını yapmış olduk.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 ilmeği atıp bu tarafı gibi 14 sıra haroşa yapacağız. Artık düz örgüyü yapmayacağız. Beyazlara tek düz örgü yapacağız. Şöyle bir sıramız oluştu arkadaşlar. Bunu 14 sıra yapalım. 14. sıradan sonra bitireceğiz patiğimizi. Dikme işlemini yapacağız. Sayılarımı tamamladım arkadaşlar. Patiğimi bitiriyorum. İpimi uzunca kesiyorum arkadaşlar dikmek için.
Tersini çevirip patiğimi dikmeye başlıyorum. Dikme işlemi de böyle arkadaşlar. Gayet uçlarından tutarak bu ucuna kadar dikiyorum. Tabanını diktim hanımlar. Şimdi ön tarafını dikeceğim. Şuradan ipime düğüm attım. Buradan çıkıyorum. Tam uçlarından takıyorum iğneyi. Burayı büzdürüp tekrar buradan önden de dikiş yapıyorum.
Şöyle ayağımıza giydirelim. Şurada büzdüğümüz için küçük bir delik oluşuyor. Oraya da küçük bir yonca yaprağı yapıp dikiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir halka oluşturuyorum. 2 zincir çektim. 4 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip dibine batıyorum. Bir zincir çekip 4 trabzan daha yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip dibine battım. Bir zincir çekip 4 trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekip sabitliyorum. İpimi azıcık uzun kesip bunu da buraya dikiyorum. Şöyle.
İpimi düğümlüyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Size faydalı bir videom olmuştur. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlıkla kalın, huzurla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.